Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Dost markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı 49,50. 500 gram ağırlığındaki topak tuzsuz tereyağın fiyatı 54,50. Solo markasına ait 100 adet süper peçetenin fiyatı ise 14 TL. 2,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 25 TL. Sinangil markasına ait 1 kilogram unun fiyatı 15 TL. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 50 TL. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Aknaz markasına ait 1 kilogram tam yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı 90 TL. 1 litre ağırlığındaki sıvı Arap sabununun fiyatı 17 TL. 400 gram ağırlığındaki Dost markasına ait kaşkaval peynirinin fiyatı 39,50. 1 kilogram söke unun fiyatı 15 TL. 500 gram ağırlığındaki probiyotik süzme peynirin fiyatı 29,50. 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 40 TL. Teno markasına ait 100 adet peçetenin fiyatı 7,50. Aknaz markasına ait 2 kilogram tam yağlı toz peynirin fiyatı 129 TL. 250 gram ağırlığındaki Sana Klasik paket margarinin fiyatı 10 TL. 1 litre organik sütün fiyatı 14,50. Yaban Gölü yüzey temizleyicinin fiyatı 16 TL. Dost marka 1 litre laz sütün fiyatı 9,50. Sinangil markasına ait 5 kilogram unun fiyatı 57 TL. 5 adet yeşil oluklu süngerin fiyatı 20 TL. Meyveli yoğurt çeşitleri gelecek, fiyatları 6,50. İçim markasına ait 400 gram köy tipi tereyağın fiyatı 65 TL. Solo marka 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 95 TL. 12'li Solo marka tuvalet kağıdının fiyatı 70 TL. 250 gram ağırlığındaki Besel marka kase margarinin fiyatı 13,50. 1 litre yüzey temizleyicinin fiyatı 12 TL. Zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı 17,50. Aknaz marka 500 gram tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı 40 TL. Domestos marka 1500 milim yüzey temizleyicinin fiyatı 25 TL. 2 adet ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı ise 45 TL. Kalecik markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 50 TL. Papya markasına ait 12 adet dekor havlunun fiyatı 80 TL. Yeşil renkteki 5 adet oluksuz süngerin fiyatı 20 TL. 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 27,50. 12 kilogramlık toz deterjanların fiyatları 100 TL. Yüzlü maxi bebek bezinin fiyatı 100 TL.
Konsantre çamaşır yumuşatıcının fiyatı 20 TL. 4 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 22,50. 1625 gram ağırlığındaki Tat markasına ait biber salçasının fiyatı ise 40 TL. Serel markasından 1600 gram dut pekmezinin fiyatı 48 TL. Cif mutfak serumunun fiyatı 24 TL. Papya'dan 3 katlı 12'li havlunun fiyatı 87,50. Tat markasından 550 gramlık biber salçalarının fiyatları 13 TL. Asperos'tan 4 litrelik temizlik sıvısının fiyatı ise 30 TL. Torku markasına ait 1000 gramlık köftelik bulgurun fiyatı 13 TL. Saban markasından 1 kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı 13 TL. Pofu dev kağıt havlunun fiyatı 9 TL. İlk Gün markasına ait 350 gramlık reçel çeşitlerinin fiyatları 17 TL. Dankek'ten kakaolu keklerin fiyatları 9 TL. Calgon markasından 650 gram kireç önleyicinin fiyatı 22 TL. Domestos artı Cif ikili setin fiyatı 37 TL. Banyo ve mutfak temizleyicinin fiyatı 20 TL. 750 milim konsantre yumuşatıcının fiyatı ise 19 TL. Mr. Green'den ikili bulaşık süngerinin fiyatı 7 TL. Dardelen'den iki parçadan oluşan ayçiçek yağlı ton balığının fiyatı 40 TL. Bulaşık makinesi kokusunun fiyatı ise 6,50. 100 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 70 TL. Bim marketleri bu hafta ahşap takı düzenleyicide gelecek bu ürünün fiyatı 60 TL. Sanita hamur kabartma tozunun fiyatı 18 TL. 250 gram Sanita şekerli vanilinin fiyatı 18 TL. Kaanlar markasına ait 900 gram tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 60 TL. 500 gram ağırlığında fıstıklı ve kakaolu dondurma çeşidinin fiyatları 30 TL. Yuva marka kolay hamurun fiyatı 4 TL. Basmati markasına ait 1 kilogram pirincin fiyatı 27,50. Sek markasına ait 150 gram rulo kaymağın fiyatı 18 TL. Bolognese dana Macar salamın fiyatı 13 TL. Şeker ilavesiz çikolatalı fıstık ezmesinin fiyatı 19 TL. Serel markasına ait 1 kilogram tahinin fiyatı 50 TL. Eyüp Sabri Tuncer markasına ait 500 milim sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 17 TL.
Lekola markasına ait 1,5 litrelik şekersiz gazlı içeceklerin fiyatları 7 TL. Çocuklar için diş macunu artı diş fırçası ikili setinin fiyatı 15 TL. Doktor Oetker markasına ait 150 gram glutensiz mısır nişastasının fiyatı 6 TL. Doktor Oetker'den glutensiz kakaolu pudingin fiyatı ise 7,50. İnce öğütülmüş yulaf ezmesinin fiyatı 12,50. 20 adet perforeli farklı renklerdeki temizlik bezlerinin fiyatları 20 TL. Blume markasına ait 200 adet peçetenin fiyatı 13,50. 500 gram ağırlığındaki genel amaçlı mucizevi temizleyicinin fiyatı 12 TL. 1 litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 13 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 1000 milim mutfak ve banyo temizleyicisinin fiyatı 20 TL. 500 gram ağırlığındaki glutensiz un karışımının fiyatı 15 TL. Finish markasına ait 110 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı ise 119 TL. 2 adet light ton balığının fiyatı ise 37 TL. 1 litre %100 nar suyunun fiyatı 13,50. 300 gram ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki glutensiz unların fiyatları 15 TL. Finish markasına ait 1800 milim leke çıkarıcının fiyatı 39 TL. Burcu markasına ait 300 gram sos çeşidinin fiyatları 9 TL. Çikolatalı ve Hindistan cevizli pirinç gevreklerinin fiyatları 25 TL. Superfresh markasına ait 450 gram patates kroketlerin fiyatları 12 TL. Beşler markasına ait 500 gram dana kangal sucuğun fiyatı 48 TL. Eker markasına ait elmalı ve tarçınlı kefirin fiyatı 6 TL. 300 gram ağırlığındaki bolognese hindi kokteyl sosisin fiyatı 18 TL. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, şimdiden hoşçakalın.